Evet arkadaşlar, bugün Hanzo muhteşem bir rekor denemesine imza atacak. 100 metre yükseklikten havuza atlayacak. Merdivenlerden çıktı, götünü kaşıdı ve şimdi atlamaya hazırlanıyor. Umarız bir problem yoktur. Evet, problem yok diyor. Sadece kıl dönmesinden dolayı kaşındı diyor. Ve atladı. Müthiş artistik hareketler eşliğinde 100 metre yükseklikten aşağıya doğru iniyor. Umarız havuza düşer. Havuza düşmezse Hanzo nalları diker. Evet, iniyor, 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 iniyor. Ve daldı, muhteşem bir atlayış. Tam puan. Şimdi Hanzo yeni bir rekor denemesi daha yapacak. Tam 400 kilo halter kaldıracak. Evet, tam 400 kilo. Emin adımlarla yine geldi halterin başına. Kaldırmak için hazırlanıyor. Ve işte kaldırmak için deniyor. Evet, biraz pırtladı.